Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün de çanta anahtarlık yaptım. Minnak minnak, tatlış tatlış. Şöyle bunları nasıl yaptığımı size anlatmaya çalışayım. Göstermeye çalışayım daha doğrusu. İpim lif ipi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimizi alıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Sihirli halka oluşturuyoruz. Şöyle tutuyoruz. Bir zincir. Şu halkayı arkasındaki ipimizi alıyoruz. İçine 10 tane dolduracağım. 2 3 4 5 6 7 8 9 sıktım 10. Tam karşısına şu deliğimiz, ilk deliğimize batmak biraz zor ama olur. Şimdi aynı deliğe bir daha batacağım. Şimdi bir, ikinciye çift batacağım. Birine tek, birine çift. Birine tek batıyorum, birine çift. Başladığım yere gelince şuradaki ipimi buraya koyuyorum. Orada bellim olsun. Sayayım. 1 2 26'ya çıkaracağım. Burada da 3 tek bir çift yapabiliriz. Ama sayı çok da önemli değil. Sık iğnemi 26'ya çıkaracağım. 2 4 6 8 9 10 11 <clears throat> 12, 13, 14, 15, bir artırma yaptım, 16, 17, 18, 19, 20, bir artırma yaptım, 22, bir artırma daha yaptım, 23, 3 4 tane örüyorum, bir tane artırıyorum. Bir artırma daha yaptım, 25, bir tane daha yapacağım, 26. Birebir sayı şey yapmadım, çok önemli değil çünkü. Küçük bir kibar, çocukların anahtarına takacak, çantasına süs yapacak. Herhangi bir yerde süs olarak kullanılabilir. Artırma yapmıyorum. Kaç sıra dolandım? 2, 4, 7 sıraya çıkıp geleyim. Şöyle kenardan 2, 4, 6, 7, 7 sıra dolandım. İpim de şurada bellim. Onu şöyle büktüm. Şöyle büktüm. 4 tane ileriye geçtim. Şimdi şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, 4. 4 delik ilerisine battım. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane ördüm. 2, 4, 5. Şuradan yine zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. Şöyle battım. Karşılıklı olsun diye böyle yaptım. Şu saplarım şöyle karşılıklı denk gelsin diye.
Şu çektiğim zincirime de 8 tane batıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, hatta 9 batayım. Şimdi şu deliğimden devam ediyorum. Şuradan şöyle şuraya 9 tane batacağım yine. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi şuraya dibine şöyle battım, çıkardım. Biraz ip bırakıyorum. Şu ipimi de içine alıp şuraya bir yere sabitleyeyim. Ters çevirdim. Şöyle yaptım. Makasımla da küçük keseyim. Şöyle ördüm arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne küçücük bir çiçek öreceğim. Siz hangi rengi yakıştırıyorsanız o renkten örebilirsiniz. Ben kırmızıyı yakıştırdım. Kırmızıdan üstüne küçük bir çiçek öreceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ipimi tutuyorum. Şöyle sihirli halka oluşturuyorum. Sihirli halkamın içine batıyorum. İpimi de biraz sündürdüm. 1, 2, 3, 4, 5. Deliğimin içine batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İçine batıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bu çiçeğim ne kadar büyük olsun istiyorsam o kadar sayıyı artırırım. 1, 2, 3, 4, 5. Zinciri de o kadar artırabilirim.
Tamamen ölçüye uymak zorunda değilsiniz. Kafanıza göre yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şurayı da sıkıştırıyorum. Evet. 2, 4, 6, 7. 7 tane. Şimdi şu halkama bir önceki ipimi takıyorum şöyle. Daha sağlam olsun diye. Bir de düğüm atacağım. Şöyle de keseceğim. İpimin arkada kalacak. Arkadaşlar kanalıma göz atmanızı tavsiye ederim. Eğer örgü severseniz çok değişik her türlü örgü var. Bakabilirsiniz. Şimdi şu çantamı ister ortaya dek getirin, ister az yana dek getirin. Çok da fark etmez. Şöyle iğneyle dikiyorum. Benim yanımda boncuk yoktu. Olsa şu çiçeğimin ortasına boncuk da koyabilirdim. Çiçek çok küçük olunca ortasına başka bir renk koymak biraz zor oldu. Bir tanesine koydum. Ama koyabilirsiniz, koymayabilirsiniz. Şöyle arkaya sabitleyelim. Şöyle birkaç defa dikelim. Çabucak sökülmesin. Şöyle. Çantam oyuncak olunca anahtarlık da yanımda yoktu. Yayla evindeyim ben. Takıp gösterirdim ama anahtarlık istediğiniz yere takabilirsiniz. Şöyle tutturuyorum açılmasın diye. Şöyle geçtim. Arasından içinden şuraya geçtim.
Bir de şuradan tutturacağım. Şöyle. Bundan örnek alarak büyütüp el çantası da yapabilirsiniz. Aynı bu şekilde sayıları büyütürsünüz. Boyutunu, sırasını büyütürsünüz. El çantası da yapılabilir. 250 video var. Ve çok değişik örgüler var. Çocukluğumdan beri örgü yaptığım için şimdi de eğlence olsun diye yapıyorum. Hediye yapıyorum. O yüzden severek yapıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.